otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar. Ons altın tarihi rekorlarından bir yenisini daha ekledi. Tam üç bin seksen yedi doları gördü ve gümüşte Silver Squeeze iki nokta sıfır. Yani gümüşün açıkçı sıkıştırarak büyük patlaması ikinci versiyonu, ikinci volümü olacak mı? Sosyal medyada çokça konuşulmaya başlandı bu hafta sonu. Bakalım pazartesi ne bekleyeceğiz? Bunu ve daha fazlasını bu yayında değerlendireceğiz. Hadi başlayalım. Evet sevgili izleyiciler, altında rekorlar üstüne rekorlar, şuradan döner buradan döner şöyle olur falan dendikçe daha da yukarı gidiyor. Biz de bunları demiyoruz dikkat ederseniz. Hedefler veriyoruz. Seviyelerin aşağısına gelmediği sürece yön yukarı diyoruz ve neredeyse bütün hedeflerimize teker teker geliyor. Ama bu hedefleri bugün vermedik. dört senedir adım adım benimle takip ettiniz bu hedefleri ve şimdi son dönem hedeflerimizi de yakın vade hedeflerimizi de takır takır geldiğini görüyorsunuz. Herkes altına atıl metal derken ülke ekonomisini yöneten insanlar bile dünya dinamiğini, dünya ekonomi dinamiğini anlamazken biz size bunları anlattık ki yeter ki onların yarattığı enflasyon altında ezilmeyin, zor kazanılmış varlıklarınızı koruyun diye. Neyse bir göz atalım neler oluyor. Evet, C N B C'nin Hindistan versiyonunda bir yeni Silver Squeeze ihtimali var mı? Evet, son dönemde gümüşün yüzde otuz beşe yakın bir yükseliş kaydettiğini ve bunun toplamda bir yüzde otuz beşe yakın bir yükseliş kaydettiğini ve bunun acaba bir Silver Squeeze patlaması olabilir mi diye bir yirmi sekiz Mart'ta yayını vardı. Ama hafta sonu özellikle cumartesi günü ağırlıkla son derece artan bir Silver Squeeze iki sıfır trend eden konular içerisinde çok sayıda postla öne çıktı. Şimdi <clears throat> en son bunu biz iki bin yirmi bir ocağın sonunda görmüştük. Onu da hatırlarsanız böyle bir büyük bir patlamayla açmıştı. yüzde on iki on üçlerde yukarı gitmişti gümüş ama daha sonra ciddi anlamda satış yemişti. Şimdi zaten yakın vadede bir otuz dokuz dolar gibi bir hedefim vardı. Şimdi birazdan grafiklere bakarız ama oralara doğru mu hareket için acaba piyasaların da yurt dışı borsalar, kripto paralar yıkılırken orada bir squeeze yapıp parayı bu tarafa çekme operasyonu mu yapıyor belli bir güç veya bir kitle? Bir hiçbir zaman tam bilemeyiz ama biz zaten gümüşün uzun vadeli yatırımcısı olduğumuz için böyle dönemleri arkamıza yaslanıp bekleriz. Belki biraz alış yönlü trade ederiz ama kaldıraçlı trade etmek için zor günler, dikkatli olacaksınız böyle zamanlarda. Çünkü işler bir anda sertleşebilir. Önemli olan bu hızlı hareket başladıktan sonra arkanıza yaslanıp bundan nemalanmak, para kazanmak. Çünkü zaten bu kadar zamandır bu tip squeeze'leri bekliyorduk. Olur mu olmaz mı onu henüz bilmiyoruz. Ama bu tip patlamalarda kuvvetli harekette en azından belki sert olursa böyle bir şey birazcık pozisyon azaltmak için bir fırsat olarak da bakılabilir. Ama tabii ki bu şu anda bir sosyal medya dalgası olarak da kalabilir. Pazartesi dikkatlice takip edeceğiz. Özellikle açılıştan sonraki hareketleri. Öte yandan insanlar hala ciddi anlamda gümüş piyasasındaki bu bire üç yüz elliyi bulan kaldıracı Biraz dikkatli inceleyen herkes aslında fiziki gümüş almaya devam ediyor uzun vadeli yatırımcı olarak. Yazılımdan ciddi anlamda paralar kazanmış, ciddi bir fon toplamış David Bateman da geçen haftaki alımlarıyla beraber toplam alımını on iki nokta altmış dokuz milyon onsa çıkarmış. Evet, yanlış duymadınız, on iki milyon onsun üzerinde bir alım yapmış son dönemde ve sosyal medyada bir anda bir, bir tartışma konusu oldu. Gerçekten var mı diye teslimatlarını gösterip fotoğraflarını yayınladıktan sonra, evet bakın o ekranda gördüğünüz fotoğraf sadece son teslimatı ve bunun toplam yirmi katı kadar bir miktar alım yapmış resmi olarak. Bu da yaklaşık dört yüz elli beş yüz milyon dolarları buluyor yanlış hesaplamadıysam. on iki nokta altmış dokuz milyon ons ciddi bir fiziki alım. İşte böyle devam ederse bakın yaptığı açıklamada da benim herhangi bir Silversqueeze grubuyla falan bir alakam yok. Bu fırsatı da gördüm. Doğru bir yatırım olduğunu düşündüğüm için de yatırım yaptım diyor. Ve zaten biz de bunu burada anlatıyoruz. Herhangi bir spekülasyona, manipülasyona karışmadan zaten gümüş tarihin şu anda en düşük fiyatlı ürünü olarak mevcudiyetini koruyor. Öte yandan piyasaları dünyada şu anda yatırım yapılabilecek aset varlıkları sıralamasına şöyle bir göz attığınız zaman altın an itibariyle toplam yirmi trilyon dolarla açık ara en büyük piyasası olan ürün olarak duruyor. üç bin doksan dolarlık vadeli kapanış fiyatıyla. İkinci sırada Apple var. Apple üç nokta iki trilyon dolar piyasa değeriyle. üç Microsoft, dört Nvidia, beş Amazon, altıncı sırada da gümüş var. Bakın gümüşün de piyasa değeri bir nokta dokuz yüz altmış trilyon dolara ulaşmış vaziyette. Ama hala bu çıkarılmış tüm gümüşleri kapsayan bir hesap. Dolayısıyla aslında öyle bir işlem, öyle çoğunluğu bunların aslında ortalıkta yok bile. Onun için derinlik var ama aslında piyasalarda bu kadar büyük bir işlem olmadığı için çoğunluk kaldıraçlı yalandan işlemlerle baskı altında tutuluyor gümüş uzunca bir zamandır. Öte yandan uzun zamandır yazılarına ve yorumlarına yer verdiğim stratejist Daniel Galley'nin bir notuna yine denk geldik. Çin'deki sigorta şirketlerinin direkt altın alımına yatırım yapacakları, yapabileceklerine dair bir uygulamaya geçilmiş. Bu çok önemli. Niye? Çünkü dünya üretiminin, yıllık üretiminin önemli bir yüzdesini alabilecek kadar ciddi miktarlar konuşuluyor. Ve bu da altının üç bin dolar üzerindeki kalıcılığını, hatta yukarı doğru hareketini destekleyici bir haber daha, bir yorum daha eklenmiş oluyor yorumlara. Öte yandan alternatif piyasalarla kıyaslıyoruz dönem dönem bu kanalda biliyorsunuz. Mesela tarihsel olarak Dow Jones grafiğiyle bir kıyasladığınız zaman Dow Jones'un grafiğinin altına rasyosuna bin dokuz yüz yetmişten itibaren bakarsanız ne kadar önemli bir destek bölgesini aşağı doğru kırdığını görebilirsiniz trend olarak. Dolayısıyla orada hisse senetleri piyasada satış gelirken altının da güvenli liman olarak destek görmeye devam edeceğine dair bir görüntü mevcudiyetini koruyor. Biz grafiklerimize hızlıca bir göz atalım. Altında ne oldu? Tarihi zirve geldi. üç bin seksen dört dolarda kapanış geldi. Yani kısa vadede size, size verdiğim bütün hedefler Geçen haftalardaki yayınlardan hatırlarsınız teker teker gelmiş oldu. Şimdi artık hızlanmış bir ritim üstünde. Orada bir üç bin yüz kırk beş dolarda, üç bin yüz elli altmış dolarlardaki kanalın direnç bölgesi var. Oraya kadar önü açıldı aslında. Ama teknik olarak bakmak gerekirse ben her zaman temkinli tarafta olmaya devam edeceğim. üç bin dolar üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı diyeceğim. üç bin doların altındaki kapanışlar bir düzeltme sinyali olarak değerlendireceğiz. Şimdilik herhangi bir görüntü, dönüş görüntüsü yok. Orta vadeli grafiğimize baktığımız zaman orta ve uzun vadeli <clears throat> biliyorsunuz bu grafiği de uzunca bir zamandır yayınlıyorum. Orada üç bin yüz altmış dolar hedefimize de yaklaşmış oluyoruz, olduk aslında. E, minimum hedefimiz ve dört bin iki yüz otuz dolar da yine orta uzun vadeli hedefimizdi. Ama tabii bunlar çok çok daha aşılma ihtimali olan hedefler. Uzun vadeli hedefler kısa vade hale geldi. iki bin dokuz yüz yetmiş iki dolar orta vadeli haftalık grafikteki destek bölgemiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece yön yukarı. Aylıkta da iki bin sekiz yüz yetmiş yedi dolar ons destek bölgemiz. Bunun üzerinde kaldığı sürece yön yukarı olmaya devam edecek. Ve ons gümüş. Ons gümüşte de hafta içinde otuz dört dolar elli dokuz senti gördük. Hatta otuz dört dolar otuz dört sentte bana fotoğraf gönderecek ilk üç takipçimle X'teki paylaşımda yemek yiyeceğimi, onlara yemek ısmarlayacağımı söylemiştim. Ve gerçekten çok sayıda fotoğraf geldi ve üç tanesiyle önümüzdeki bayramdan sonraki hafta bir yemek planlıyorum. Dolayısıyla ciddi anlamda hareketin içerisinde olduğu olan çok sayıda arkadaşımız oldu. Faydalı olduk çünkü gerçekten gümüş uzun vadede de kısa vadede de orta vadede de yatırımcısına kazandırmaya devam ediyor. Şimdi teknik olarak baktığımız zaman orada otuz dört elli dokuz bölgesi bir direnç bölgesi gibi oldu ama çok temiz değil. Yani orasının çok daha potansiyel, bu hareketin çok daha yüksek potansiyelleri var ki bu Silver Squeeze hareketi çok daha aşırı bir hareketi getirebilir. otuz beş doksan yedi minimum hedefi vardı bu dalganın ama kırk bir dolar potansiyel hedefi var. Teknik olarak otuz üç dolar kırk sent üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gözüküyor. Ve geçen haftalarda birkaç haftadır üstünde durduğum bir ters omuz baş omuz görüntüsü var. O da otuz dört dolardaki direnci kırmış bulunuyor. Üstünde de kapanış yaptı. Şimdi artık onun teknik olarak otuz dokuz dolar on altı sente kadar bir patlama yapma ihtimali var. Özellikle bu short squeeze'i, silver squeeze gerçekleşirse zaten hızlı gideriz. Yakından takip edeceğiz. Olmayabilir ama bir günlük bir operasyon olabilir. Ama hisselerin yıkıldığı günde bir talep yaratacaksa o bile birçok şeyi değiştirebilecek bir fırsat olarak değerlendirilebilir. Ve uzun vadeli gümüş resmimize yine her hafta yayınladığımız gibi yayınlıyoruz. Dev bir kutlu çanağın bin dokuz yüz seksende ve iki bin on birdeki zirveleri birleştirdiğimiz zaman kırk dokuz elli dolar bölgesi kritik direnç bölgesi. Oraya kadar bir atak, ondan sonra da onun ikiye katlanması gibi bir şey ihtimal her zaman var. Haftalıkta otuz iki dolar seksen altı sent, aylıkta otuz bir dolar seksen altı sent üzerinde kaldığı sürece teknik olarak yön yukarı. Peki hareket altın gümüş rasyosunun aşağı gitmesi gerektiğini hala biliyorsunuz. Yani altın gümüş rasyosu aşağı gitmediği için aslında hala tam olarak bir sert yükseliş, gerçek bir majör bir yükseliş henüz başlamadığını iddia ediyorum hala. Geçmişte çoğunluğun neredeyse hepsinde altın gümüş rasyosu aşağı giderken bütün değerli metaller kuvvetli hareket yapmış. Onun için o hareketi henüz hala başlamadığına dair görüntü mevcudiyetini koruyor. Hala gümüşte orada bir baskı var.
Altında zaten baskı vardı ama o kendini yavaş yavaş koparmaya başladı. seksen dokuz altın gümüş rasyosu, yani seksen dokuz gümüşün bir altın ettiği rasyo aşağı kırılırsa orada bir öncü sinyal, seksen üç yetmiş üçte haftalıktaki sinyal olacak. An itibariyle doksan nokta kırkta bu rasyo. Şimdilik hala bir dönüş sinyali yok ama Silver Squeeze haberleri çok önemli olacak. Ve platin. Platinde de hala bir dip oluşumu devam ediyor. Altın gümüş rasyosunun aşağı gelmesi platinde yukarı patlatma ihtimali çok yüksek. Orayı da ben uzun vadeli pozisyonlarımı, orta vadeli pozisyonlarımı taşımaya devam ediyorum. dokuz yüz yetmiş yedi dolar trend takip seviyem üzerinde kaldığı sürece kuvvetli bir formasyon harekette bekliyorum. Ve buğday. Buğday da sıkıntılı bir hafta geride kaldı. Neredeyse dibi e, deldik gibi beş yüz sekiz dolar görerek yeni bir dip yaptık ama daha önce dört yüz doksan beş dolara gelmiştik. Orada görüyorsunuz yatayda hala sabırla bekleyen yatırımcıyı yormak için her şey yapılıyor. Bekleyebiliriz. Ben beklemeye devam edeceğim. Herhangi bir dört yüz doksan beş özellikle altına gelmediği sürece herhangi bir rahatsızlığım da yok. Gelirse tekrar değerlendirme yapacağım ama an itibariyle bu geri çekimlerinde orta uzun vade için hala orada yatay piyasa kuramının devam ettiğini ama çok geniş bir taban oluştuğu için de bir ara patlama içinde bir grafik oluşumu olduğu söyleyebilirim. Ama hala yatayda, onu da not olarak düşelim. E, dipte bir formasyon oluşturan biraz daha hareketli olan buğdaya göre soya fasulyesi var mesela, soybean. Soybean bin dolar trend takip seviyemin üzerinde kaldığı sürece yön yukarı gibi. Orada bir ters omuz baş omuz görüntüsü var. Sağ omuz oluşuyor gibi. bin yirmi yedi kapattı. Haftalıkta bir bullish engulfing, yani yutan boğa var gibi. Onun için orayı takip edeceğiz. bin yirmi yedi dolar kapatmıştı. bin dolar aşağısına gelmediği sürece kısa vadede soya fasulyesi buğdaya öncülük edebilir belki. Ve Brent petrol, evet Brent petrol de haftayı yukarı tepkiyle kapadı. Ama haftanın son gününde birazcık satışlar geldi. yetmiş dört dolar artık direncimiz. yetmiş dört dolar üzerine atmadığı sürece short yönlü bu bölgeden artık trade'e başlayacağım hafta başında. yetmiş iki dolar aşağıda destek. Orası kırılırsa daha da hızı artacağını düşünüyorum aşağı hareketin. Ve doğalgaz. Doğalgazda natural gas, Henry Hub biliyorsunuz Amerika'nın doğu, doğu tarafının doğalgazı. Orada da haftanın son bölümünde birazcık yukarı hareketlenme oldu. Aşağıda üç doksan iki, yukarıda dört on bir direnç. Bu bölgenin içinde kaldığı sürece yatay ama bu bölgeden bir yöne doğru atarsa yukarı veya aşağı yönlü trade bakmakta fayda var. Haftayı kapattığımız yer dört sıfır dokuz. Ve currency'ler, evet currency'lerde para birimlerinde euro dolar biliyorsunuz öncelikli dünyada en çok işlem gören ürünlerden bir tanesi, çaprazlardan bir tanesi. Biliyorsunuz orada bir sıfır sekiz seksen birdeydi iki yüz haftalık ortalama, orayı geçememişti. Yani haftalık kapanış yapamamıştı. Üstünü görmüştü ama kapamamıştı. Geçen hafta boyunca satış gelmişti. Bu hafta da hafta başı bayağı bir satış gelip son bir iki gün birazcık tepki verdi. Hala teknik olarak o verdiği tepki bir sıfır sekiz kırk dörde kadar. sıfır sekiz kırk dörde aşamazsa net aşağı, kuvvetli aşağı gelecek. Aşıp oralarda takılırsa bir formasyon bakacağız ama ana resim hala bir sıfır sekiz seksen üzerindeki haftalık kapanış gelmediği sürece bu direnç bölgesi çalışıyor ve tekrar aşağı hareket devam edebilir. Aşağıda neresi? bir sıfır altı yetmiş ikide iki yüz günlük ortalama. Bakın ama hala hep bunu daha önce söyledim, yine söylüyorum. iki yüz haftalık ortalama iki yüz günlük ortalamanın üstünde olduğu için Ana trendi hala aşağı. Onun için yükselişler hala satış fırsatı benim için uzun vadeli trendi aşağı bir üründen söz ediyoruz. Dolar yen, dolar yende direnç bölgesi geçen hafta mükemmel çalıştı. O yüz elli bir otuz bir ama oraya kadar tepki verdi. Haftanın son gününde oradan satış yedi, yüz elli bir yirmileri gördük. Oradan geri geldi. Şimdi o bölge önemli direnç. Orası geçilmediği sürece burası ama buralarda bir dip yapıp tekrar yukarı atarsa orası kırılmaya doğru gidebilir. Ne olur? Orası bir ters omuz baş omuz formasyon olur. Ama şu anlık görüntü henüz öyle değil. Şu anda hala alçalmış bir tepe yapmış gibi duruyor. yüz elli bir otuz bir hatta yüz elli bir kırk yedi üzerinde resim bambaşka bir şeye evrilebilir. Onun için dikkatli takip etmemiz gereken noktalara geldik. Buradan satış baskısı devam ederse ki dolar yen biliyorsun risk off'ta dünyada iki trilyon dolarlık carry trade piyasası bir anda terse dönerse ki Amerikan Nasdaq satışlarına baktığımız zaman Amerikan borsalarının hafta başında oranın da satıcılı bir baskıyla başlama ihtimali var ama dikkat edeceğiz. Çin her Amerika'nın hamlesine bir genişlemeci tutumla karşılık veriyor. Onun için yakından takip edeceğiz. Yani o Çin'deki hamlelerde dolar yeni bir miktar geciktiriyor hareketini ama o sanki kaçınılmaz bir döngü eninde sonunda gelecek. Hep uzun zamandır anlatıyoruz. Amerika'nın yıllarca desteklediği Japonya, Amerika herkese desteğini kestiği gibi o Japon ekonomisindeki desteğini de keserse iş ortalık bir başka bir şeye evrilebilir. Çok dikkatli bakmak lazım. Çünkü borç bölü gayri safi milli hasıla dünyanın en fazla olan ülkesi Japonya. Yani en sıkıntılı, en borçlu ülkesi aslında nette. Ama ekonomisi tam da onu yansıtmıyordu. Yıllardır saklanmış bir batık bir bankacılık sisteminin üzerine yıllarını kurdu. Bu hazine bonosu tahvil işini yıllardır anlatıyoruz burada. Ne kadar dramatik şeyler dünyaya yaşatacaklarını göreceğiz ve gerçekten Trump'ın ve Scott Bessent'ın, Amerikan Hazine Bakanı, buna ön hamle hazırlandığını ve bu krizi kendi kendine çıkmadan tetikleyici rol üstlendiklerini ve bundan muhtemelen kazanç sağlamaya çalışacaklarını gözlemliyorum. Görüntü biraz oraya gidiyor. Bu makro resmi ve ürünleri nasıl trade etmeli, ne yapmalı, kişisel portföy sepeti nasıl oluşturmalı, bunların hepsini eğitimlerimde anlatıyorum. Ve bu yılın ilk eğitimi için benimle bu Nisan sonunda İstanbul Point Hotel'de buluşabilirsiniz. Ve bu eğitime başvurmak için devrimakyıl nokta com web sitemden başvuru yapabilirsiniz. Böylece size özel bir V I P eğitimi bu. Size özel bir portföy oluştururuz. Finansal okuryazarlık seviyenizi hem arttırırsınız hem de kişiye özel, kendi karakterinize özel bir portföy sepeti nasıl yapılır? Bunu nasıl, neyi nasıl alıp satmalısınız? Ne zaman almalısınız? Ve nereden almalısınız? Bütün bu soruları detayıyla yanıtlarını bulursunuz. Ondan sonra da kendi yolunuza daha rahat ilerleyebilirsiniz. Ama ben de kapalı grubuma dahil olacağınız için ömrünüzün geri kalanında size destek olmaya bu doğrultuda devam edeceğim. Bu eğitime aynı zamanda dünyanın her yerinden de katılabilirsiniz. Online şekilde de bu eğitime katılım sağlayıp kazanana dönüşebilirsiniz. Evet, bu haftalık da bu kadar. Hepinize çok dikkatli, bol kazançlı, harika bir hafta diliyorum.